Seni sevip sensiz olmak ızdıraptır, acıdır. Seni sevip sensiz olmak ızdıraptır, acıdır. Bir gülüşün, bir bakışın gönlümün ilacıdır. Bir gülüşün, bir bakışın gönlümün ilacıdır. Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Belki bugün, belki yarın bu sevgimi anlarsın. Belki bugün, belki yarın bu sevgimi anlarsın. Pişmanlık duyduğunda sen de böyle yanarsın. Pişmanlık duyduğunda sen de benim gibi yanarsın. Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Elimde değil ki seni düşünmemek, elimde değil ki seninle ölmemek, elimde değil ki seni düşünmemek, Elimde değil ki seninle ölmemek. Öyle acı bir çile ki bu, elimde değil feryat etmemek. Öyle acı bir çile ki bu, elimde değil feryat etmemek. Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Yaralıyım, dertliyim, doğuştan kederliyim. Öyle başımı döndürdün ki bu alemin neresindeyim? Bu alemin neresindeyim?